Bak çıktı. Bu kadar.
Burası İtalyankoyu arkadaşlar. Ee, burada çok güzel bir loca var. Şimdi orayı göstereceğim. Bakayım kimse var mı? Ee, var mı? Satayım. Abi burada yer bulamayız o zaman. Bu mevsimde. Daha sezon açılmamış. Localarda insanlar var. Burası ufak locaydı. Evet. Evet, çok güzel bir loca. İtalyankoyu. Bilenler bilir zaten. Bilmeyenler için sadece bu videoyu çektim. Arkadaşlar orası Saros İtalyankoyu. Buraya nasıl gelirsiniz? Keşan. Keşan Enez yolunu takip edip ee, Erikli Mecidiye e, bölgesi arasında kalan bir koy. E, yalnız buranın e, giriş şeyi yok. Tabelası falan. Böyle iki tepe var. İki tepenin arasından böyle tarlada tarla girişi gibi bir yer var. Oradan giriyorsunuz. Orası da neresi? Yol üstünde su su çeşmeleri var. Ee, üç tane su çeşmesi var. Ee, Keşan tarafından gelirseniz birinci çeşmeden sağdan içeri giriyorsunuz. Tam tersinden gelirseniz üçüncü çeşmeden soldan içeri giriyorsunuz. Bilginiz olsun. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Müthiş bir yer. Ee, biraz öbür şeye bakalım. Ee, sahile ya da koya bakalım. Burası ufak localı olan yer. Böyle bir hale geldiği zaman orada süper kalır. Kimse de rahatsız etmez. Mesela şurada da ee, bakın. Nasıl? Güzel değil mi? Ben çok seviyorum burayı. Bir de öbür tarafı göstereceğim. Ee, arkadaşlar. Bir de öbür sahili, öbür koyu göstereceğim size. Bunun, bundan biraz daha büyük olan. Yollar biraz bozuk arabayla gelirken. Hani ya işte ben o arabayla oraya giremem falan diyen sürücüler için uygun değil. Ya önemli değil, ben İtalyan koyuna gideyim ama lastiğim, yani arabamın ön takımı bozulsa da önemli değil falan diyen insanlar için daha rahat olur. Pimpirikli şoförler buraya biraz zor gelir aracıyla. Çıt kırıldım şoförler var aramızda, bilirsiniz. Evet, diğer sahilde tam karşıda arkadaşlar, fazla yürüyemeyeceğim.
Tepeye çıktığım için biraz yorgunluk oldu. Evet. Tavsiye ederim. Yani buradan kalkıp Antalya. Tabi oralar da güzel de. Oralara da gitmenin bir anlamı yok. Buraları e, kaçırıp. Bakın. Şuraya erken gelebilirsiniz. Çok güzel abi. Görüyor musunuz? Tam bir loca. Loca. Arasan bulamazsın. Hoşça kalın.